Evet, selam kardeşlerim diyeceğiz.
Önce dik tut.
Yani bilmiyorum.
Başladık mı?
Yok, böyle şimdi artık bir şey yapamayacağız yani bununla ilgili.
Başladık mı şu an?
Başladık şu an.
Tamam. Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Akşam akşam biz de açıkçası dedik ki hani bu tarz bir mevzuyu gündeme taşıdılar. Yine belirli uygulayıcılar bunlarla ilgili uygulamaya girdiler. Biz de konuyla ilgili Allah'ın bize yüklediği sorumluluk olarak, bu işi bilen birileri olarak bir şekilde bununla ilgili birkaç cümle edebilecek birileri olarak konuşuyoruz. <clears throat> İnsanları HPV aşısını bir de bedava uygulayarak, daha doğrusu başlangıçta şöyle girdi. Dediler ki ya çok pahalı bir aşı, ay falan işte önce işte ulaşılmaz bir mevzu girdi. Sonra biz bedava yapıyoruz deyip bir de bununla ilgili insanları bu işe özendirdiler. Açık söylemek gerekirse bununla ilgili şöyle birkaç tane anekdot paylaşacağım sizinle. Bu meseleye uyandırmak için aslında durumu bir şekilde farkındalık haline üst belleğe taşıyıp ne yapıldığını, ne edildiğini daha net anlamanız açısından. Şimdi ilk başlangıçta şöyle bir konuşayım. Diyeyim ki yani bir HPV aşısının yapılma nedeni ne? Gerekçe şu. Diyorlar ki işte serviks kanserini engelleyici aşı olarak yapılıyor. Peki bu söylenen durum gerçekten doğru mu? Açıkça söylemek gerekirse bu gerçekleşen durum doğru değil. Çünkü National Cancer Institute'un 2006'da bir aşı, Gardasil aşısı, diğer Cervica aşısı da 2009'da ruhsat aldı. O dönemden bu döneme 2005 yılında %14 olan servikal kanser oranı %23'lere çıktı 2019'da. Bu hesaptan bakacak olursak aşının uygulanmaya başladığından sonra bir artış gerçekleştiğini görürüz. İkinci mesele aşıyla ilgili mevzunun koruyuculuk ve yan etkiler bağlamında değerlendirilmesi. Niye? Çünkü hastalık olarak söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki oranlar daha net olduğu için hatta onların kendi verileriyle ifade edeyim. 100 binde 7 <clears throat> görülen bir hastalık serviks kanseri. 100 binde 7 görülmesine rağmen işte yaklaşık olarak 100 binde 2 öldürücü olduğu bununla ilgili kayıtlara geçmiş. 100 binde 2.3 ya da 2.2 civarında oranlar da var. Bu orana baktığınızda şöyle bir şey düşünüyorsunuz. Ya diyorsunuz ki işte ya kardeşim bu kadar görülse bile bununla ilgili ölüm oranları işte 100 binde de olsa 2 ya da işte 7 2 görünüyor. Peki şöyle bir hesap yapalım. Aşıyı yaptığımız iki tane aşımız var. Bir tanesi Gardasil, <clears throat> bir tanesi de bununla ilgili Cervarix aşısı. Peki bu aşıların Vurulduğunda aşının gösterdiği komplikasyon oranı ne kadar? Yani aşıyı vurdunuz, ciddiye alınması gereken ölüm, işte yok efendim kuşakta ne bileyim çocukta düşüğe yol açabilecek teratojenik etkiler yahut hayatı tehlikeye sokacak etkiler, bakın tekrar söylüyorum, ölüm, hayatı tehlikeye sokacak yan etkiler, ileride oluşabilecek çocukla ilgili komplikasyonlar, işte ölü doğum yahut çocukta teratojenik dediğimiz tahribat yapıcı etkiler ve hastanede yatışa yol açabilecek yan etkiler. Bunlarla ilgili bakıldığında buna ciddi yan etki deniyor. Şimdi biraz önce söyledim, 100 binde 7 görülen bir hastalığın aşısı vurulduğunda sizce kaçta kaç yan etki görülme olasılığı gerekir, değil mi? Yani öyle düşünürsün, dersin ki mesela 1 milyonda 7 olursa evet ya bu aşıyı yapabiliriz falan dersin.
Evet.
Peki iş öyle mi? <clears throat> Değil. Ciddi yan etkiler oranında söylüyorum size, 100 kişiden 100, bakın 100 bin demiyorum ha, 100 kişide Gardasil'le yan etki görülme, ciddi yan etki görülme olasılığı %7.
Of.
Cervarix'te diğer aşıda ciddi yan etki görülme olasılığı %4. Arkadaşlar 100 binde, evet 100 binde 7 görülen bir hastalığı.
Korkunç. Ya bir dakika, şimdi ben şimdi mesela senin hep bir söylediğin bir şey vardır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yıldırım düşmesinden ölen insan sayısıyla bu aşıların yani sizi olma olasılığı, sizin bir şu virüsten şu virüsten ölme olasılığınız arkadaşlar.
Evet. Evet.
<laughs> Amerika Birleşik Devletleri'ndeki herhangi bir insanın senede ortalama yıldırım düşmesi ihtimalinden, değil mi?
Evet.
Ne kadar?
Evet.
<laughs>
Yani zaten 2400 kişi falan toplamda 40 milyon tane yıldırım düşüyormuş Amerika Birleşik Devletleri'ne senede. Bu 40 milyonun <clears throat> yaklaşık olarak işte 20 bine yakını insanlara düşüyor. Yaklaşık olarak da 2400 tanesi de bu yıldırım düşmesi sonrası rahmet ediyor. Şimdi monkeypox'la ilgili de mevzuyu söylemişlerdi. Arkadaşlar yani monkeypox'tan ölüm oranı yıldırım düşmesinden ölüm oranından daha düşük. <clears throat> Ve bununla ilgili hali hazırda ortalığı ayağa kaldırdılar bir ara. HPV ile ilgili meselede de aşının ciddi yan etkisi. Yani şimdi biz bir kanserden neden korkarız? O kanser öldürücü etki yapar diye, doğru mu?
Evet.
Peki aşının ölüm, hayatı tehlikeye sokucu yan etkiler, işte doğacak çocukta oluşturabileceği teratojenik etkiler ve onlarla ilgili mevzu değil.
Ve bilmediğimiz ileride oluşturacağı etkiler.
Bunlar tanımlanmış.
Ha, peki olur mu?
Ha.
Hiçbir insan bunu anlasa, şu an Abdülkadir'in anlattığı şeyi anlayan bir insan, algılayan bir insan. Ya ben arkadaş Amerika Birleşik Devletleri'nde yıldırım düşmesinden dolayı ölebileceğim bir meseleden çok çok daha düşük bir meseleden ölme ihtimalim olabilecek, yani yakalandığımda.
Evet.
Bir meseleden dolayı dünya neden ayağa kaldırılıyor?
Çünkü bazı şeyler var. Bak bunu söylediğin mevzuda özellikle monkeypox'la ilgili dünya neden ayağa kaldırılıyor? Çünkü bundan ikinci kazanç beklentisi içinde olanlar var. Ya bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Bilimsel veriler elde edilebilmesi için insanlar üzerinde bazı mevzuların kontrollü çalışmalarının yapılması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki peki hocam yani bununla ilgili adamlar işte söylediğiniz gibi 2005'te yok 2006'da Gardasil lisans aldı. 2009'da da Cervarix lisans aldı. 2005'teki oranlar şeyde <clears throat> serviks kanserinde görülen oranlar işte National Cancer Institute'e yani Amerikan Kanser Enstitüsü'ne göre 2005'te %14 iken servikal kanser görülme oranı, aşılar vurulmaya başlandı 2006-2009, o arada aşıların ikisi de ruhsat aldı. 2009 diyelim. 2019'da servikal kanser görülme oranı %23'e çıktı arkadaşlar. Yani şimdi aşı yaptığınızda tersini beklersiniz değil mi? Yani %14'ten %5'e falan inmesi lazım değil mi? Ama tam tersi oldu. Şimdi ben kalkıp bununla ilgili mevzuları yokmuş gibi mi davranacağım?
Tamam, Allah razı olsun. Bak başlığımızda ne dedik? Allah olan sadakatimizi göstermek adına doğruyu söylüyoruz.
Evet.
Demek ki arkadaşlar ortada o yaygaraya verilen ve bir kazanım elde edilmek istenen maddi, anlatabildim mi?
Evet. Evet.
Yani cirolarına cirolar katan birileri var.
Evet.
Fakat burada siz sadece bir korkutuluyorsunuz.
Evet.
Yani sanki Allah'tan korkmanıza gerek yok ama bak bu şeyden korkun işte, maymun çiçeği virüsünden.
Maymun şeyinden, HPV'den, işte evet başka evet.
Öleceksiniz. Ölmek istemiyor musunuz? Gelin. Sizi aşılayalım.
Tabii.
Ya kardeşim sen aşıladığında kaç bin kat daha fazla ben o hastalıktan zarar görme ihtimalimi önünü açıyorum.
Tabii. Evet.
Buyurun diyorum, bana zarar verin ey kötü her ne varsa.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Ya o zaman şimdi bak Abdülkadir bunu açıklıyor değil mi? Şimdi biz peki neden bunu yapıyorlar kardeşim? Maddi kazanım dedik.
Tabii. Tabii.
Peki maddi kazanım elde ettin. Şimdi bunun hizmet
Sürekli olarak aynı şeyi söyleyip duruyoruz. Bana soruyorlar, şunu ediyorlar, bunu ediyor. Arkadaşlar <clears throat> her değerlendirmeyi şuna göre yapacağız. İki tane biçimi insanların onlardan ve cinlerden şeytan olduğunu söylüyor. Bununla ilgili eğer şeytan tarafına hizmet ediyorsa diyeceğiz ki kardeşim bu doğru değil. Biz Allah tarafına hizmet etmeye ve Allah tarafındaki doğru yere ya da doğru insanlara ya da ne bileyim işte iyiliklerde yarışmaya, dünyayı güzelleştirmeye çalışma amacımız.
yanlışlardan sakınmaya.
Yanlışlardan sakınmaya, bunlara amaçlıyoruz. Biz kalkıp da Birilerinin hizmet ettiği taraf ne olursa olsun eğer doğru yere hizmet etmiyorsa bunu açıklamak zorundayız. Bununla ilgili hatta tweet de attım. Dedim ki ya arkadaşlar bakın, yani işte büyükşehir belediyelerinden birkaç tanesi bununla ilgili aşıyı bedava yapıyor. Peki de bu aşıyla ilgili komplikasyon oranı hastalığın görülme oranından 100 kat daha fazla. Bakın tekrar söylüyorum, 100 binde 7 görülme olasılığı olan bir hastalığa vurduğunuz aşının ölüm dahil ciddi yan etki görülme olasılığı birinin %7, öbürünün %4. Yani 100 kat daha fazla. Kardeşim siz milleti hayatta tutmaya mı çalışıyorsunuz, öldürmeye mi çalışıyorsunuz? Bana biri anlatsın bunu.
Evet.
Matematiksel ifadesi çok basit yani.
Şimdi bakın şimdi geçenlerde dedim ya, dedim Abdülkadir, yani geçen bir yetkili böyle kurumsal bir şeyde yayınlanan bir raporda 2025 yılına doğru gittiğimizde ülkelerin ne kadar insan azalacağını, nüfuslarının, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde %65'leri buluyor ya.
Ben zor bir şey de söylemiyorum. Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Şaşırdım yani.
Evet, evet.
Mesela diyelim ki Rusya'da yok öyle bir şey. Mesela Çin'de görülmüyor bu mesele.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ne oluyoruz? Şimdi burada olduğumuz şey belli arkadaşlar. Biz diyoruz ki bak Abdülkadir'e şunu söyledim. Tamam dedi ki Allah taraftar, şeytan taraftar. Peki kardeşim ben bugün neye göre hareket etmem lazım ya? Ya ben kimi dinlemem lazım? Kimi?
Heh, evet.
Kimi?
Bununla ilgili o zaman da yine söylüyorum. Arkadaşlar bilim dediğimiz mesele bugün söylediği şeyin 180 derece tam tersini söyleyebilir 3 gün sonra. O yüzden bu tarz davranışlarda ya biz bilim dışı mıyız işte, ya bilimdir, fendir, işte Mustafa Kemal böyle dediydi, öbürü böyle. Arkadaşlar dogma olmayan, yani tartışma olmayan bir bilim olamaz bir kere. Niye? Çünkü bununla ilgili bununla doğruya varacaksınız. Bir zaman Aristo, çok büyük adam Aristo, 1 kilo işte demirle 1 kilo pamuğu yere attığınızda hangisi daha erken düşer diye sormuşlar Aristo'ya. Aristo demiş ki demir daha erken düşer. 16. yüzyıla kadar, Galile'ye kadar kardeşim herkes demiş ki Aristo dokunulmaz adamdır. Ne demek yani? Siz ne konuşuyorsunuz? Demir daha önce düşer. Aristo öyle dedi. Galile demiş ki kardeşim şunu bir deneyelim bakalım. İkisi de aynı anda düşüyor. Şimdi düşünmüşler. <clears throat> Demiş ki ya Aristo bile yanılıyorsa. Evet arkadaş, İnsanOğlu yanılır.
Yani bilim tekelinde değil, değil mi?
Problemimiz değil tabii ki.
Yani bunu diyor. Yani Abdülkadir diyor ki arkadaşlar yani bilim dediğimiz şey birilerinin tekelinde değil.
Evet. Değil yani. Evet.
Burası söylüyorsa. Yani şimdi şu an Abdülkadir bana göre bilimin, hakikatin ta kendisini söylüyor.
Ya bunu araştırın bakın.
Benim bilim
Bakın ben size verileri evet nereden olduğunu da söylüyorum.
anlayışım bu.
Evet.
Ya benim bilim anlayışım Allah'ın sözleriyle çelişen bir anlayış olamaz ki.
Değil. Değil tabii ki. Tabii.
Buna gerek yok ki.
Tabii. Ya oranlara bakın. Bakın ben size söylediğim şeyler. Girin mesela deyin ki cervix cancer <clears throat> işte ne diyor? Yearly işte screenings yazın. Mesela yıllık görülme oranını görürsünüz. Şimdi bununla beraber bir de aşıların ciddi yan etki görülme olasılığına bir bakın. Onu da görürsünüz. Şimdi ben bunları afaki söylemiyorum ki.
Bir de bunlar yapılabilenler.
<clears throat> Evet yani ha, ardı tabii.
Ya yapılabilenler arkadaşlar artık böyle çuval sığmıyor.
Evet evet.
Ne öyle bir tabiri vardı değil mi?
Evet evet şey mızrak çuvala sığmıyor.
Mızrak çuvala sığmıyor arkadaşlar.
Evet evet aynen öyle.
Artık ya diyorlar ki arkadaşlar mecburuz yani bir şeyler vereceğiz ya çok kötü.
Evet.
Lütfen. Ya siz kimsenin korkutmasına izin vermeyin.
Vermeyin.
Yalnız kimden korkacağız?
Sadece Allah'tan korkacağız.
Kardeşim cehenneme bizi atacak olan.
İşte evet Allah'tan korkacağız.
Sonsuz artık yani bizi ebedi sonsuz bir cehennem ateşine atacak olan nefsimizi bizim bakın nefsimizi öldürecek olan.
Kesinlikle. Evet evet.
Tamam? Yani bakın bedenimiz zaten birisi gelip bomba düşer, öldün gitti.
Ya burası zaten ölümlü. Burası geçici arkadaşlar.
Burası zaten hepimiz öleceğiz arkadaşlar.
Yani diğer tarafın sonsuz olduğunu biliyor ve buna inanıyoruz. Kalkıp neyinle ilgili hesap yapıyoruz ki?
Benim babam öldü işte.
<clears throat> Yani ya hayır 100 evet evet 100 yıl yaşa, 200 yıl yaşa, 500 yıl yaşa.
Babam öldü ya. Babam öldü. Hakikaten ilginç bir şey yani. Evet.
Arkadaşlar bölü sonsuz sıfırdır.
Esas olan şu cesette <clears throat> var olan o nefsin öldürecek olan, onu tutan, onun üzerinde yetkili olan Allah'tan korkmamız lazım.
Yani ne yaşadığınızın önemi yok. Evet, sonsuz eziyete sokabilecek olanlar.
Evet. Öyleyse bizim sadakatimiz ona olmalı.
Evet.
Yani o bize aferin. Evet Abdülkadir sen senden istediğim şeyi yapıyorsun.
Evet.
İndirdiğim zikirle, verdiğim öğütle, indirdiğim kitap ve hikmetle sana vaaz ettiğim şey şudur. Bugün bu aşılar meselesine bakış açın öyle şeytanın sana yönelttiği gibi değil. Bak burayı bir dinle kardeşim.
Evet. Yani korkup çekinmekle, bu işten vazgeçmekle ya da bu işle ilgili meseleyi susmakla hayır halledemeyiz. Arkadaşlar bu dünya üzerinde yaşayan her insana karşı bireysel olarak sorumluluk bilinci taşıyorum. Hepimiz taşıyoruz. Bununla ilgili size ahirete yönelik uyarılar yapmak neyse, dünya üzerindeki bu işte şeytan taraftarı olanlara karşı yaptığımız uyarı da aynıdır. Bizim derdimiz insanların ne olduğunu gerçek anlamda söyleyen birilerinin olduğunu bilmesi ve bu işten de hiçbir şekilde korkmayacağımızı, gözümüzü budaktan sakınmayacağımızı da bilinmesi. Çünkü dilimizin döndüğü ve bilgimizin yettiği her yerde bu konuyla ilgili bu adamlar ne derse desin karşılarına çıkıp kardeşim doğru budur, sizin söylediğiniz doğru değildir diyeceğiz. Yine söylüyoruz. Allah'a şükürler olsun.
Ve ben şöyle bir şeye bağlamak istiyorum eğer müsaade edersen.
Bağla kardeşim. Tabii estağfurullah.
Bundan sonra da sizlerden gelecek bu tür soruları yani ne düşündüğümüzü açık seçik ortaya koymamızı istediğiniz herhangi bir mesele varsa bunu arkadaşlar lütfen yazın. Ya bu konudaki bakış açınızı da öğrenmek istiyoruz diye. Çünkü sizin sorunuza cevap verirken herkese vermiş olalım.
Evet.
Tamam mıyız? Sizi seviyoruz.
Allah'a emanet olun. Sizi seviyoruz.
Görüşmek üzere inşallah.
İnşallah. Görüşürüz.